Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda PUBG Gameloop'ta kasma, FPS, adamla karşılaştığında vuramama gibi hepimizin yaşadığı sorunlar biliyorsunuz. Ve YouTube'da buna benzer bir sürü video var. Ben hepsini denedim, inanın. Hepsini izledim. Hiçbir çözüm olmadı. Uzun süren bir araştırma, deneme yanılma yöntemiyle en son bu yöntemi buldum ve kesinlikle işe yarıyor. Sizde de işe yarayacağından eminim. Ve şunu söyleyeyim. Benim bilgisayarım çok iyi. Ryzen 9 7950 3D ve 32 GB RAM kullanıyorum. Anakartım da yine Asus'un X870E Wi-Fi olan modeli. Bilgisayarım ekran kartı bu arada RTX 4070, yani bilgisayarım fazlasıyla çok iyi ve kaldıramayacağı oyun yok ama benim en çok oynadığım oyun PUBG ve ben inanılmaz sorun yaşıyordum. Özellikle adamla karşılaşıyorum, beni benden önce vuruyor ve sinir krizi geçiriyordum. O yüzden bu çözümü buldum. Umarım sizin için de işe yarar. Birazdan anlatacağım aşamaları atlamadan, ileriye almadan tek tek uygulayın. Videoyu çok uzun tutmayacağım, kısa tutacağım. Çünkü hepimiz sabırsızız, bir an önce işe yarayan şeyi uygulamak istiyoruz. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle birincisi şunu söyleyeyim. Ekran kartı yazılımınızın Nvidia olması lazım. AMD de olabilir ama AMD'de hangi yazılım türü işe yarıyor bilmiyorum. Ben bugün Nvidia için PUBG'de kasmayan ve akıcı olan driver'ı indirdim, uyguladım. Ne yapıyoruz? 1. Başlıyorum. İlk olarak arkadaşlar birazdan açıklama bölümünde linkini bırakacağım uygulama var. DDU ekran kartı yazılımı silme programı. Arkadaşlar size bıraktığım linkten uygulamayı indirdiniz WinRAR olarak. RAR'dan masa üstüne çıkardığınızda böyle bir pencere geliyor. Bunu shift tıkladığınızda extract diye bir küçük bir pencere gelecek. İlk önce extract deyin, onu yapın. Sonrasında böyle bir listeleme çıkıyor. Şuradaki en üstteki DDU ve 18.1.2.3'ü tıklıyorum ve Display Driver Uninstaller'ı tıklıyorum. Burada güncellemeler mevcut. Şimdi DDU web sitesini ziyaret etmek ister misiniz diyor. Buna hayır diyoruz. Yani güncellemek zorunda değiliz. Çok önemli değil. Arkadaşlar öncelikle bu programı açtığımızda şuradan ekran kartını seçiyoruz. Sonra ekran kartınızın modeli neyse, dediğim gibi ben Nvidia için anlatacağım. AMD için araştırın isterseniz. Onun için de ayrı bir video çekebilirim eğer yorumlara yazarsanız. Benimki Nvidia. Nvidia olan arkadaşlar kullanabilir. Bu program nedir, ne işe yarıyor? Arkadaşlar şimdi siz bilgisayarımdan, aygıtlardan işte driver'ı kaldır, sürücüleri kaldır dediğinizde Oradaki yazılımların, yani ekran kartı ile alakalı olan yazılımların tamamı kalkmıyor. Eksik bir kaldırma oluyor ve bazı dosyalar kalıyor içeride. Üstüne siz yeni güncelleme yapıyorsunuz. Birbirine giriyor. Bu da oyuna kasma olarak yansıyor. Bu zararlı bir yazılım değil. Virüs yok, bir şey yok. Yani aslında çok da faydalı bir yazılım. Yani ben birçok kez kullandım. Dediğim gibi ilk önce ekran kartını seçiyoruz buradan, sonra Nvidia'yı seçiyoruz. Arkadaşlar sonra temizle ve yeniden başla tavsiye edilen diyor. Bunu tıklıyoruz. Bunu başlattığınız anda 1 ile 3 dakika arasında şurada tek tek dizin silindi, şöyle oldu, böyle oldu, aşağı doğru ilerliyor. Sonra yeniden başlatayım diye bir seçenek gelebilir. Gelirse tamam deyin, gelmezse zaten otomatik kendisi yeniden başlatacaktır. Bunu yaptıktan sonra ekran kartı ile ilgili bütün yazılımlar siliniyor. Hatta ekranınızın hızı değişecek. Eğer 144 ya da 165 Hz monitör kullanıyorsanız ya da üzeri. Ona aldanmayın. Onları ayarlayacağız. Ben size tek tek göstereceğim. Bunu yaptık. Temizle ve yeniden başlat diyoruz. Ben kendim yaptığım için tekrar yapmayacağım. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar yeniden başlıyor. Yeniden başladıktan sonra ekran kartı ile alakalı hiçbir şey kalmıyor. Temizliyor. Sonrasında Nvidia için burada arkadaşlar iki tane yazılım var. Driver yani. Birincisi 566.36, ikincisi 576.80. Ben kendim İngilizce öğretmeni olduğum için yabancı kaynaklardan araştırarak bu driverları buldum. Ve en çok şu 566.36'nın olduğunu söylüyorlar. Ve ikincisi de 576.80'in oyunlarda inanılmaz rahat olduğunu, kasmadığını, FPS'in 100 ve üzeri, PUBG'de biliyorsunuz 120 var son güncellemelerden sonra. O yüzden bu ikisinden birini kurabilirsiniz. Ben ekran kartım RTX 4070 olduğu için 566'yı kuramadım. Eski de kabul etmedi. O yüzden arkadaşlar olmayanlar 576'yı kurabilir. Olanlar 566'yı kurabilir. Yani 4000 serisinin altındakiler 566.36'yı kurabilir. 4000 ve üzeri olanlar 4060 olabilir. 4050, 4070 Ti grupları. Dediğim gibi ya bunu ben deneyerek buldum ve lütfen yorumlara yazın. Yaptım oldu şeklinde çok mutlu olurum. Sorunuz varsa da yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar az önceki DD'yi kurduk. Temizledik. Masaüstü geldi. Sonrasında hangi, ben bunların linkini paylaşacağım. Hangi driver'ı kuracaksanız, mesela 576'yı seçiyorum ben. Bunu açıyoruz, başlatıyoruz. OK diyor mesela. Buradan kuruluma hazırlıyor kısacası. Bekleyelim.
Ben kurdum ama tekrar tekrar kurmayacağım arkadaşlar. Sizin için. Böyle bir ekran geliyor. Burada kabul et ve devam diyorsunuz. Ben şimdi devam et dersem bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama bir daha kurmasın. Şimdi şuraya geldiniz, özeli tıkladınız. Özel derseniz eğer daha güzel bir kurulum olur. Özelden arkadaşlar temiz kurulum yap diyorsunuz. İleri ileri diyorsunuz. Ondan sonra ekran kartınızı çok güzel bir şekilde kuruyor. Sonra PUBG'ye geçiyoruz. Ben şimdi PUBG'yi açacağım. Bu arada ben size gameloop ayarlarımı göstereyim arkadaşlar. Motor ayarlarını OpenGL'de kullanıyorum ben ama DirectX kullanın diyenler de var. Otomatik kullanan da var. Valla bana sorarsanız hiçbir farkı yok. Öyle çok bir fark göremedim ben. Bu PUBG açılsın bir yandan. Arkadaşlar buradaki ilk 4 şey tıklı, kenar yumuşatma kapalı, RAM en yüksek 8 oluyor zaten. Çözünürlük ayarı 1920 1080. Ekran DPI'nin bunda çok faydasını görmedim ama yine de yapalım. Ses kanalı Direct Sound yaptım. Yani öyle söylüyorlar. Ben dediğim gibi çok da faydalı olduğunu görmüyorum. Benim ekran kartım 4070, yani 4000 serisi olduğu için ben HD 2K'da kullanıyorum. Siz kendi ekran kartınıza göre ayarlayabilirsiniz. HD 90 FPS. Durum bu. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi eğer bir sorun yaşarsanız lütfen yorumlara yazın. Hemen size dönüş yaparım. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Şuradan oyunu açalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ben şuradan kare hızımı göstereyim. Lobi zaten sabit 90 FPS veriyor maksimum. Grafik ayarlarımı da göstereyim. Grafik ayarlarını da şöyle kullanıyorum. Süper akıcı işe yaramıyor. Bozuk arkadaşlar, hiç denemeyin. Akıcı ultra 120 bu şekilde kullanıyorum. Lobide akıcı aşırı, diğer ayarları ellemedim bu şekilde. Şimdi hemen eğitim sahasına girelim. Size kare hızını da göstereyim. Oyunun nasıl akıcı olduğunu siz de göreceksiniz kendiniz. Evet arkadaşlar, eğitim sahasına geldik. Bakın ne kadar akıcı. Hatta şöyle yapayım, bakın. 118 119 görüyor musunuz? Hiç FPS düşmüyor. Bak 120 hatta. Bak görüyor musun? Normalde şu an kare hızının dalgalanması lazımdı. Arkadaşlar ben internette inanın araştırdım. Bundan daha hızlısı yok. Varsa gelsin. Ben bu kadar da iddia ediyorum. Ve bunu benden başka fark edenin olduğunu da sanmıyorum. Şimdi deneme yapalım. Tabii ki atış yaparken illaki FPS düşüren bakalım. Hala bakın 115 görüyor musunuz kare hızına? Normalde bunun düşmesi lazım. Bak bak bak, görüyor musun? 115 117 görüyor musun? Bak sol üstten bak. 115 120. Arkadaşlar bunu yapın. İnanın Bana dua edersiniz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Hemen anında dönüş sağlarım. Probleminiz neyse yardımcı olmaya çalışırım. Eğer faydalı olduysam lütfen videoya like atın, abone olun. Çok memnun olurum. Hepinize selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.